Güzel anlatıyor. Evet. Vakıa Suresinin 29. ayeti kerimesi yine cenneti alada meyveleri salkım salkım dizili muz ağaçları diyor. Muz ağaçları. Yine cenneti alada olgun ve düzgün olan muzlar, muz ağaçlarından salkım salkım dizili olarak sallanarak insanların ikramlarına sunulacak olan muzlar vardır. Şimdi ben uzun bir zaman tabii muz ağacı görmemiştim. Mescid-i Kuba'da bahçesinde muz ağacı vardı. Bir de bir güzel muz ağacı, bir de üstünde bir muz var. Hani insan imreniyor hakikaten bakmaya. Dedim dünyada bu böyleyse ahirette kim bilir nasıldı dedim. Bu meyve ağaçlarından alınan meyveler eksilmeyecek, alınan meyvelerin yerine yenisi aynı şekilde bitecektir. Bu şekilde Allah'ın insanlara sunmuş olduğu nimetler sonsuza dek devam edecektir. İnsanlar da ebedi bir saadet ve huzur içerisinde ebedi ve sonsuz bir hayat yaşayacaklardır. Şimdi nasıl ki insan derisi kesiliyor, orası hemen düzgün bir şekilde gerisin geriye efendim kendini tamir ediyorsa, orada da her şey nurani. Orada dışkılık yok. Her şey yiyecek, bir terle beraber dışarı çıkacak.